Dileğimle, temenniyle ölürüm. O ayrı bir şey.
Canlı yayında deprem oldu.
Bir deprem oldu ama çok kötü salladı ve sallamaya da devam ediyor.
Evet.
Çok ciddi bir deprem oldu ama yani.
Çok çok salladı.
Şu anda amin.
Allah yardımcımız olsun.
Nerede oldu onu bilemiyoruz.
Allah yardımcımız olsun. Bu da canlı yayında.
Evet, bir canlı yayında.
Evet, canlı yayında.
Geçti mi acaba? Ama bir anda vurdu.
Allah yardımcımız olsun.
Ve dipten vurdu sanki.
Evet.
Şu anda geçti herhalde. Saate bakmalıyım. 11.28. Evet, 11.28 itibariyle çok şiddetli bir deprem yaşadık ve bunu canlı yayında yaşadık. Hakikaten çok şiddetli ve dip dalga gibi geldi. Dipten vurdu.
Evet.
Acaba mı dedim, ne oluyor? Gayet çok net sallandık. Çok kötü hissettim. Sanki bir şey düştü gibiydi, değil mi?
Hissettik, hissettik. Anında olduğu zaman hissettik.
Hı.
Günümüzde de zaten bu aralarda Malatya'da da deprem kuşağında çok hissediyoruz.
Evet.
En az da bir 200-300 tane araç olduğunu düşünüyoruz. Tabii bunun da bir an önce gerçekten bitmesi lazım. Bizim muhakkak.
Evet, şu an deprem oluyor.
Bismillah, bismillah.
Bismillahirrahmanirrahim.
Bismillah, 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 bismillah. Bismillah, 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 bismillah. Allahu Ekber.
Bismillahirrahmanirrahim.
Bismillah. Bismillah, bismillah.
Çıkalım başkanım istersen.
Neye çıkalım?
Bismillahirrahmanirrahim.
Olacak, olacak. Rabbim esirgesin.